Merhaba arkadaşlar. Renault Clio araçlarda, Clio 5'lerde 2020, 2022, 2023, 2024 modellerinde ön disk balata değişimini göstereceğim. Şimdi 4 tane bijonumuzu söktük. 4 bijonumuzu söktükten sonraki işlem şuradaki telimizi çıkartıyoruz. Şöyle tornavidayla çekiyoruz. Telimiz çıkıyor. Telimizi yanımıza koyduk. Sonra tabi bu işlemi yaparken motor fren hidrolik kapağını açıyoruz. Şu aradaki, tam şu aradaki balatalarımızı tornavidayla çok az bir şey geriye ittiriyoruz. Bu piston çok hafifçe geriye gidiyor. Tam en dibe kadar yaslıyoruz burayı. Yasladıktan sonra bura rahata düşüyor. Bura rahata düştükten sonra şurada kapaklar var. Şöyle elinizle açarsınız. Bir de aynısından altta var. Alttakini de açtık. Malzemelerimizi kaybetmiyoruz. Buraya koyduk. Bu kapakların içinde 7 alyan var. 7 şöyle alyanımız var. Alyanımızla buradaki içerisindeki vidamızı gevşetiyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Bunu çıkarttıktan sonra şu üst tarafa sabitlersiniz. Sabitledikten sonra bura olmadığı için balatalar direkt geliyor. Burada da iki tane 18'lik yıldız somun vida var. Bir burada, bir de tam bunun altında var. Şöyle gösterelim. Buradakileri de ikisini de lokmayla söküyoruz. Ondan sonra da diskimizi sökmek için de buraya T40 yıldızla buradaki iki tane vidamızı söküyoruz. Diskimiz olduğu gibi elimize geliyor. Sonra balatalar da çıkmış oluyor. Tabi bu buradaki alanı da tam sıfıra yasladığımız için pistonumuzu içeri yasladığımız için evet.
Pistonumuzu değil mi usta?
Bu süre zarfında balata değişimimizi yapmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, oradaki iki vidamızı söktük. Söktükten sonra direkt kaliperimiz geliyor.
Kaliperimiz.
Kaliperimiz geliyor. O söktüğümüz iki vidamız burada. Sonra balatalarımız elimizde. Bu balata biraz içinde yay olduğu için tutan yay bu şekilde çıkıyor. Çıktıktan sonra bunu bu üste bir tel yardımı veya klips de olur. Bir şeyle sabitleyin. Çünkü bunun hortumu çok önemli arkadaşlar. Zarar görmemesi gerekiyor. Bunu sabitliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şu parçamızı sökeceğiz. Getir bakalım İbo, telefon çek.
Geldim ustam.
Şurada iki tane, bir burada 18. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
18 anahtarımız buraya tam oluyor.
Evet.
18'imizi buraya tam ona göre sökeceğiz. İki tane de burada vidamız var. Bir orada bir burada.
1 ve 2.
İki vidamız var. Ondan sonra bu parçamızı da çıkartacağız. Sonra T40'larla diskimizin vidasını sökeceğiz. Arkadaşlar 18'lik vidamızı söküyoruz. Ben zaten daha önceden çıkarttım. İki tane vidamız var. Bunları çıkartıyoruz. Bunları çıkarttıktan sonra T40 anahtarımızı T40 yıldızımızla diskimizi çıkartıyoruz. Disk biraz zor çıkabilir. Biz vurduk, o şekil çıkarttık. Çok sert bir şeyle vurmayın. Diskimizi aldıktan sonra
Buraya.
dışarı koyduk. Matkapla poryamızı etrafını temizliyoruz. Temizledikten sonra bezimiz
Ustam bezimiz.
bez ile etrafının tozunu alıyoruz. Sonra etrafını temizliyoruz. Yani ince zımpara kağıdıyla yapsanız da olur. Sonra yeni diskimizi alıyoruz. Yeni diskimizin yüzeyini balata spreyi ile temizliyoruz arkadaşlar.
Peki neden ustam?
Balatalara zarar vermemesi için ve ses yapmaması için. Yüzeyinde farklı bir cisim var. Yağ katmanı gibi.
Sıfır olduğu için değil mi ustam?
Evet, yeni olduğu için paslanmaması için korozyon önleyici var. Deliklerimizi bulduk. Bunları şarjlı matkapla belli bir tork değerlerinde sıkacağız. Ondan sonra arka parçayı takıyoruz. Bunun da iç tarafının temizliklerini yaptık. Bu balataların basan noktalarının temizliklerini yaptık. Sert bir tel fırçayla temizleyebilirsiniz. Bu parça bu şekil oluyor. Takıldıktan sonra şurada vidamızı takıyoruz. Şöyle. Aynı parça altta da var. Alttakini de takıyoruz. Kapatalım.